Herkese yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. An itibariyle ELİT ROGUE FARM serisi bölüm bir ile karşınızdayız. Mage serimiz devam edecek. Bunun altını çizelim. İki günde bir, bir günde bir video atmak için Güven abimizden de rica ettik. Sağ olsun bizi kırmadı. Tabii ki kardeşim dedi. Ben işteyken istediğin gibi takılabilirsin dedi Char'la. Char'ı size daha önce tanıtmıştım. Bu Char'la çok güzel bir P K atmıştık arkadaşlar. Char'ı ben seviyorum. Char'ın elinde takviye olarak yeni bir takviye itemimiz var. Onu da söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Artı dokuz Weapon Breaker. Geri kalan itemleri zaten biliyorsunuz videodan arkadaşlar. dokuz şart, yedi mithril set. Ek olarak burada Iron Belt'i falan var. Drakis'i var ve Kekuring artı üçleri var. Char'ın şu an dokuz Weapon Breaker'la atağı arkadaşlar iki bin sekiz yüz civarına geliyor. Yani şu an iki bin iki yüz elli ama Kekurileri takmadık. A S C'lerimizi takmadık. Wolf'ümüzü takmadık. Bu şekilde Char'ımız var. Çok güzel bir karakter arkadaşlar. Şimdi ben gideceğim bir ağaç slotlarına bakacağım. S G'ye bakacağım. Hangi slot boşsa D C Premium'u alalım şunu. Şuradan da bir R sekiz Iron Bow'unu gösterelim. Duruma göre okçuya çevireceğiz arkadaşlar çarı. Onu söyleyelim. Bugün Asas'la farm atayım dedim sizlere. Yarın bakarsınız okçuyla farmımız gelir. Ama güzel bir şekilde bu çarla da sizlere içerik çıkartmaya devam edeceğiz diyelim. Boş günlerimizde arkadaşlar. Ben şimdi kendime bir slot bulayım. Sonra sizlerle tekrardan görüşelim beyler. Değerli arkadaşlar, M P R'yi taktık. Slotumuzu oturduk. Yaklaşık altmış tane üzerimde Wolf ayarlamıştım. elli dört tane kalmış. Yani on iki dakikadır falan buradayız diyebilirim sizlere beyler. Yani char gayet güzel bir şekilde kesiyor. M P R iki ile beraber hemen hemen neredeyse masrafsız diyebilirim. Tabii ki arada bir cam potu falan basabiliyoruz. Duruma göre değişiklik gösterebiliyor. Onun altını çizeyim. Slot başlar başlamaz T S attı hocam. T S'den yana sıkıntı yok. Çok seri gidiyor ama şöyle bir sıkıntı var. Yani buralar biraz tehlikeli yerler arkadaşlar. Char bir de Reb yedi olduğu için seksen üç level Reb yedi. Char'ı da ufak ufak anlatayım bu sürede sizlere. Char seksen üç Reb yedi yüzde yedi hocam. Ama hani Char'a X P yatırımı bir korkusu var yani. Şuradan da Wolf'ümüzü basalım. Wolf'ümüz bitmiş. Bir tane Price arkadaştan da Undi aldım. Onu da duratladım arkadaşlar. alt tane T S kasmışız. Güzel. Şimdi şöyle seri seri kesiyoruz. Hocam şöyle bir şey var. Yani farm atıyoruz ya. Farm atıyorken de gerçekten güzel Char'la farm attığımızda bir tık daha rahat oluyormuş. Yani bunu bir kez daha anladık. En azından size şöyle bir şey söyleyeyim. Slota darlamaya gelen bir insan olduğu zaman karşı koyma şansınız var ya. Gerçekten karşı koyma şansınız var. Şurada iki bir B P geliyor ama karışmaz diye tahmin ediyorum bize. Çünkü genelde karışmadan dedim H B çekti. Canavarı keselim. Şuradan bir uzayalım hocam biz bir. Bekle hocam, sana döneceğim ben. Bir saniye sen bekle. Şuradan hemen Iron Belt'imizi alalım. Drak'imizi alalım. Şuradan Weapon'ı takalım hocam. Shard'ı taktık. Allah kahretmesin. Dur bir dakika. Tamam. Şimdi hocam bekle. Bir Wolf'ümü de alayım. Wolf'üm varmış. Sıkıntı yok. Canımı toparlayayım hemen geleceğim hocam. Sıkıntı yok. Sen at at. Sen malisini falan at. Bekle. İki dakikaya geleceğim. Tamam. Asas oynamayı bilmiyor olabilirim ama e, ya skill'le vurmayı biliyorum hocam ya. C P'yi attık. Körümüzü attık. O skill tutmadı. Kötü oldu hocam.
Kötü oldu. Ha şimdi tuttu. Yedeği oraya koymuşum çünkü biliyorum hocam. Ben şunun mezarını atayım da. Çünkü şu mezarı atıyorum çünkü bak burada genelde farm yapan insanların hiçbirine ben karışmadım hocam. Sen de karışma. Karışma yani, ayıp. Farm atmaya geldik. Sen gelip bana slotu kase atıyorsan o mezarı yersin. Bir daha gelirsen bu sefer ben S C basarım yani. A S C falan basarım. Bu sefer hepten karşına dururum. Hatta talyamı da takarım. Kulüp talyamı da takarım. Atak bile yapamazsın. Beyler az önce Stone Golem slotundan kovulduk. Warrior arkadaşımız Undisini almış gelmiş. Hocam Mundili karşısında duramadım adamın. Kusura bakmayın. Vallahi kesti herif. Ya ekibi de varmış. Ondan sonra asaslarla falan takılıyorlar. Bayağı bir klan halindelermiş bunlar. O yüzden ben de hiç polemiğe falan girmek istemedim. Çünkü slotlarda yine K S yemek istemiyorum. Veyahut da birileriyle polemiğe girmek istemiyorum. Neden diye sorarsanız hocam farm atacağız. Farmer adam, benden size tavsiye, kimseyle slotlarda kavga etmeyin. Hiç gerek yok. Buradan bir M dört yüz otuz üç K'yı aldık hocam. on beş tane de T S'mizi kastık. Gayet güzel oldu diyelim. Ben kendime farklı bir slot bulayım. Gerek yok hocam polemiğe. Çünkü ileriye yönelik farmlarda sıkıntı çıksın istemiyorum. Arkadaşlar kayda gireceğiz diyeceğiz de yatacağız ya. Şu Durat'ı bir duratlayalım abi. Üçlü defansımızı hemen şuradan da. Çar şu an yarıda abi. Şu Durat'ımızı alalım. Arkadaşlar ikinci arkadaşla beraber geldiği için videoya biraz geç girdim burada. C P'nin dolmasını bekliyordum. C P doldu. Wolf da atmadım yani, öyle düşünün. Wolf bile atmaya gerek yok. Çünkü Char zaten arkadaşımıza güle güle diyelim. Arkadaşımızın itemi olmadığı için hani yok kestim öyle böyle öyle bir şey yok tabii ki arkadaşlar. Char sağlam, Char zaten kesiyor. Ya demek istediğim burada şu arkadaşlar. Char'ınız sağlam olduktan sonra yani Karus'ta olsanız, Human'da olsanız pek karışanınız olmuyor ya. Çünkü slotu alamayacaklarını biliyorlar. Veyahut da gelip darlayacağınızı biliyorlar solo oyuncuysanız. Ekibiniz varsa tabii işler çok daha fazla değişiyor. Çünkü az önce S G'deydik mesela. Bir arkadaşın ekibi vardı. Ekibiyle geldi. Undisini almış. Gelmiş warrior. Kesemedik. Ama bu tarz arkadaşlardan slotu alabiliyorsunuz. Ben slotu aldığımda slot boştu. Onu söyleyeyim. O yüzden kestim. Normalde dolu slota asla K S'ye gitmem. Benlik bir olay değil hocam. Aslında oyunun herhangi bir yerinde Eslant'ı, E M C'si, Maradon'u, Lüfer'i, C Z'si, Adrian'ı, Bases'i her neyse. Burada hiçbir slot hiçbir hiç kimsenin değildir. İsteyen istediği slotta farm atabilir. Bunu tabii ki biliyoruz. Ama bu e, etik bir davranış değil benim nezdimde. Şu an Wolf atmanın farkındayım arkadaşlar. Onu biliyorum. M P'dekimi takayım, birazdan Wolf'ümü de atarım. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Yani etik olmayan davranış benim için. Mesela o kadar slot bakıyorum kendime. Gidiyorum ben kendime slot bakıyorum abi. Eğer doluysa girmiyorum slota. Gerek yok hocam. Ya çünkü etik değil, anlatabiliyor muyum? O adam gelmiş o slotu boş bulduysa kassın abi. Elleme ya. Başka slot bul. Gerekiyorsa üç beş az kazan ama etik davranışlar sergileyin. Benden size farm için tavsiye, çünkü hoş bir davranış değil. Ben güçlüyüm diye bir slotu almak gerçekten hiç etik değil arkadaşlar. Benden size söylemesi diyelim. Ben burada devam edeyim. Hala drop alamadık. Onu da söyleyeyim sizlere beyler. Ve bir sonraki aşamada görüşürüz diyelim arkadaşlar.
Beyler tren slotu, Asian slotu birazcık kötüydü. Biz de geldik Mastodon slotuna takılalım dedik. Okçunun teki peşimize bir yapıştı. Anlatamam size. Manyak etti beni. Yemin ediyorum var ya, beni deli etti. Yemin ediyorum bu okçu adamın gururuyla oynuyor. Ama neden? Hocam Char'ın H P setini Murat abi tamamlamış, tamam mı? Ben de bunu test etmek için ben giydim. Mitril'ler, Mitril'ler aşağıda kalmış. H P set var anasını satayım. Lan adama damage atamıyorum bir yandan, gidemiyorum bir yandan, manamı siliyor bir yandan, vuruyor bir yandan, çekiyor bir yandan, kitliyor bir yandan. Böyle değişik değişik şeyler yaptı, tamam mı? Sonra yani arkadaş dedim ki sen benimle uğraşacaksın mı? Tamam. Abi ne yaptık hocam? Geldik güzel güzel abi. Şunu da, şu mastodonu da keselim abi tren slotundan sonra. Abi taktık kalkanımızı, tamam mı? Okçu gerekirse yani şu kalkanı taktığınızda hocam ya talya takmana gerek yok ya. Sadece şu talyanı takıyor, şu kalkanı takıyorsun ya. Okçu bildiğin sibaba dönüyor hocam. Arabanın ya kamyon lastiğinden bisiklet lastiğine döndüğünü düşünün. Yani o tarzda küçülmeye gidiyor okçu. Yani aşırı derecede salak saçma hareketlere bürünüyor. Damage atamıyor. yüz yüz, iki yüz iki yüz ya vuruyor ya vurmuyor yani. Çok manyak bir şey bu kalkan. Bunu tavsiye ediyorum. Talyayı bile takmadım yani. Sonra geldi, vuramayacağını anladı. Baktı baktı gitti. Hiçbir skill'i tutmadı yani. Çok da güzel bir şekilde başımızdan savdık. Bunu da burada görmüş olduk. Bu kalkanı denk getirebilirsiniz farmer arkadaşlar. Bunu kesinlikle alın, yanınızda bulundurun. Okçuları pasife alın yani. Anlatabiliyor muyum? Yani şeyden çıksın, o moddan çıksın. Hani öyle artı yedi İ B ile geleceksin, öyle vuracaksın. O işleri geçsin yani. Çöp çara, çöp çara olduğunu hatırlasın hocam karşınızda. Çünkü şöyle bir şey var. Ben görüyorum, Twitch'te falan da görüyorum hocam. Abi adam ezik bir okçuyla ne adamları kesiyor ya. Yani ne adamları kesiyor ya. Öyle böyle değil. Oysa ki şu kalkanı taktıktan sonra hocam, tamam mı? Senin okçu player'lığın, okçu oynama hiçbir şey anlam ifade etmiyor abi. Hiçbir şey anlam ifade etmiyor. Çar toplu şey, böyle ekstrem bir okçudan da bahsetmiyorum şimdi. Adam sekiz mitra setini giyer, eline de dokuz İ B, ne bileyim sekiz E E falan filan alır. Onlar başka. O pozisyonu bilmiyorum ama öyle sekiz İ B ile sekiz çitin setle o, o işi geçecek hocam. Damage atamaz. Ha, bunun yanına bir de talyanı takarsın, tamam mı? Senin farmer slotunu da darlamaya gelen okçuya tutulursun abi. Hiç sıkıntı yok. Okçu hayattan soğur. Alt F dört çeker gider. Veyahut da ne bileyim talyası olmayan, kalkanı olmayan adam aramaya çalışır. Bunu da buradan belirtelim hocam. Okçunun damage'ini rezili rüsva etmek istiyorsanız, okçunun damage'ini yerle bir etmek istiyorsanız kalkanınızı yanınızda bulundurun hocam. Kalkanınızı yanınızda bulundurun. Benden size söylemesi. Şaka maka yetmiş altı tane mastodon kasmışız. Güzel. Birazcık daha burada duracağız. Malum bugün cuma arkadaşlar. Cuma'ya gideceğiz. Cuma'ya kadar farmımızı atmaya devam edelim diyelim.
Bakalım aşağıda S G slotu boşaldığında belki bir ara S G'ye uğramayı düşünüyorum. Üzerimde on beş tane T S var. Çer çöp var burada. Onları da V I P'e atıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun sizin de. Farmı bitirdiğimiz zaman böyle üç dört saatlik, iki saatlik artık kaç saat durursak bilmiyorum. Farmı bitirdiğimizde sizlerle beraber güzel güzel neticemize, sonucumuza bakarız diyelim. Ben çiftli Mastodon slotumu dönmeye devam edeyim beyler. Değerli arkadaşlar, S G slotunu dönmeye devam ediyoruz. Üzerimde de on yedi tane Wolf kaldı diyebilirim. Nereden baksanız bir buçuk saat falan farm yaptık diyebiliriz hocam. E ne olmuş şimdi? on sekiz tane bir T S'miz olmuş. M P R'imizi tekrar takalım. Şu an on sekiz tane T S'yi olmuş. Birazcık daha kalacağım slotta arkadaşlar. Slotu birazcık daha döneceğim. Az önce diğer slottan bu slota geçmek zorunda kaldım. Oralar biraz değişkenlik gösterdi. Çar X P M X P yapmasın. Biraz fazla darladılar orayı hocam. Çok gideni geleni var. Yol üstü olduğu için birazcık sıkıntı abi. Ben burada birazcık daha farmımı yapayım. Farmı bitirdikten sonra sizlere gerekli açıklamayı yaparız beyler diyelim. Devam edelim arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, şimdi Mastodon slot'tan ufaktan bir çıkmaya karar verdim. Artık birazcık sıkıldım Mastodon'da, dur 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 nereye kadar dedik. Geldik şuraya şimdi ufaktan ufaktan bir üstümüze gelen çayı, çöpü, Mastodonlardan çıkan bu egzantrik kırmızı yeşilimsi şeyleri birazcık satalım. Bunların tanesi otuz yedi buçuk K'ydı yanlış hatırlamıyorsam. Bakalım bir şunları alalım hocam. Üzerimizde de bir V I P key'imizde daha doğrusu iki yüz tane de Mastodon'un kanından var abi. Onları da satacağız birazdan. Şu çer çöpleri tekrar alalım hocam. Bunları üstümüze çekelim. Çekelim böyle tek tek. Şurada üç tane daha kaldı. Onları da alacağız birazdan hacı abi. Satalım Sundres arkadaşımıza. Sıcak temiz nakit para. H P R koyuru para etmez herhalde ya. Bunları da sattık mı Sundres'e bakalım. Üstlerimizde herhalde bir on beş M civarında çıkar mı bilmiyorum ama yani iyi kastık diyebilirim sizlere ya. Gerçekten şu üç taneyi de alalım. Gilbert dursun. Birazdan onları alacağız arkadaşlar. Şunu da satalım abi. Şu yirmi iki taneyi de verelim hocam. sekiz yüz yirmi beş K, iki buçuk M. Şimdi şuradan daha gelelim. Bu nerede o? iki yüz tane neredeydi ya? Ha şurada. Tamam. Bu iki yüz taneyi de alalım. T S şurada dursun. Armor Scroll da burada dursun. Gelelim abi. Şunları da satalım. Tamam. yedi buçuk M civarında da buradan geldi. on M civarında nakit cash paramız oldu. Şimdi gidelim S G'yi tekrar dönmeye beyler. Evet beyler, şimdi yaklaşık bir buçuk iki saatlik farmımızın sonuna geldik. Stone Golem'den yirmi beş tane T S, bir tane buz, üç tane kırdırmalık shell, bir M üç yüz K civarında da arkadaşlar normal çöp kastık. Evet, bildiğiniz gibi Mastodonlardan da Bloodstone o dişlerden mi bir şeylerden oldu işte o kırmızı yeşil dediğimiz droplardan attı. iki yüz yirmi iki yüz otuzdan da onlardan sattık. Totalde üstümüzde on bir buçuk M civarında nakit cash paramız var. üç yüz K başlangıçta olduğu için bir buz yirmi beşte T S kasmışız arkadaşlar. Farmımızı burada bitiriyoruz. Elimize kolumuza sağlık. Videoyu umarım beğenmişsinizdir. Bu çarla okçu serisinin gelmesini de isterseniz bize söylemeniz yeterlidir. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum beyler.